çok şey öğrendim geçen üç yıl boyunca. Alt katında uyumayı bir ranzanın, üst katında çocukluğum. Kağıttan gemiler yaptım kalbimden Ki hiçbiri karşıya ulaşmazdı. Aşk diyorsunuz. Limanı olanın aşkı olmaz ki bayım. Allah'la samimi oldum geçen üç yıl boyunca. Havı dökülmüş yerlerine yüzümün büyük bir aşk yamadı. Hayır, yüzüme nur inmedi. Yüzüm nur indi bayım. Gözyaşlarım bitse tesbih tanelerim vardı. Tesbih tanelerim bitse gözyaşlarım. Saydım. İnsanın 99 tane yalnızlığı vardı. Aşk diyorsunuz ya. Ben istemenin Allah'ını bilirim ben. Çok şey öğrendim geçen üç yıl boyunca. Balkona yorgun çamaşırlar asmayı ki uçlarından çile damlardı. Güneşte nane kurutmayı. Ben acılarımın başını evcimen telaşlarla okşadım bayı. Bir pardüsün bile olduğu için de kayboldu. İnsan kaybolmayı ister mi? Ben işte istedim bayı. Uzaklara gittim. Uzaklar sana gelmez. Sen uzaklara gidersin. Uzaklar seni ister. Bak uzaklar da aşktan anlar bayı. Süt içtim acıma füflesin diye. Çikolata yedim bir köşeye çekilip zehrimi alsın diye. Sizin hiç bilmediğiniz, bilmeyeceğiniz ilahiler öğrendim. Siz zehir nedir bilmezsiniz. Zehir, aşkı bilir olsa benim. Ben işte miraç gecelerinde, bir peygamberin kanatlarında teselli aradım. Birlikte yere inebileceğim bir dost aradım. Uyuyan ve acılı yüzlerinde kardeşliğimin bir şiir aradım. Geçen üç yıl boyunca, yüzü dövmeli kadınların yüzünde yüzümü aradım. Ülkem olmayan ülkemi, kayboluşumu aradım. Bulmak o kadar kolay olması gerek diye düşünmüştüm. Bir ters bir yüz kazaklar ördüm. Haroşa bir hayat bırakmak için. Bırakmak o kadar kolay olması gerek diye düşünmüştüm. Kimi dün öylesine yalnızdı. Derdime annemin fotoğrafını anlattım. Annem ki beyaz bir kadındır, ölüsünü şiirle yıkadı. Bir gölgeyi sevmek ne demektir bilmezsiniz siz beni. Öldüğü gece terliklerindeki izleri okşadı. Çok şey öğrendim geçen üç yıl boyunca. Acının ortasında acısız olmayı, kalbim ucu kararmış bir tahta kaşık gibiydi benim. Kendimin ucunu kenar mahallelere taşıdım. Aşk diyorsunuz ya, işte orada durun bayım. Islak, Unutulmuş bir taş bezi gibi kala kaldım kendimin ucunda. Öyle ıslak, öyle kötü kokan, yırtık ve perişan. Siz aşkı ne bilirsiniz bunun? Aşkı aşk biliriniz.